yedi Temmuz iki bin yirmi dört
Çok güzel su.
Tortum Şelalesi'ndeyiz. Burası şelalenin aktığı üst kesim. Esas şelale alt tarafta. Önceki geldiğimizde burada fazla bir bakım yoktu ama şimdi gayet güzelleşmiş. Belediye burada gereken çalışmaları yapmış. Şu anda bayağı bir ziyaretçisi var. Söğütler süper olmuş. Şu anda Tortum Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Önceki geldiğimizde Tortum Şelalesi'nin aktığı yerde gökkuşağını görmüştük. İnşallah o gökkuşağını bugün de göreceğiz. Evet. Evet, aynı gökkuşağı yine de var. Bunu aşağıda daha da fazla hissedeceğiz. Şu anda millet hep seyir alanında, şelalenin döküldüğü yerde. Evet. Gençler şelaleye doğru gidiyor herhalde.
Anne, hani turuncu bir tane şey var ya.
Şelalenin her dönemecine böyle dinlenme yerleri koymuşlar. Evet, şelale şu anda karşımızda. Bayağı bir yüksekten aşağıya dökülüyor. Mesafesi bayağı yüksek. Ortalama yirmi beşten elli metre civarında döküldüğü alan. Belki daha da fazla olabilir.
Onlara gitmemiz lazım.
Ne istiyorsun sen de?
Evet. Şelalenin dışında şu anda aşağıda normal gökkuşağını görebiliyoruz. Sarı, mavi, yeşil hepsi bir arada.
Nereye gittiklerini de ben hatırlamıyorum.
Bu Türkiye'nin en yüksek şelalelerinden bir tanesi.
Onun yarısı kadardı.
Evet, evet.
Böyle sekiz yüz dokuz yüz metre yürüyordu. Çocukların içerisinde hemen tek kolu gibi.
Harika bir serinlik hissettiriyor. Çünkü yağmur, e, su damlacıkları yüzümüze doğru geliyor. Güzel bir görüntü. Evet, aşağıdaki gökkuşağını görüyorsunuz. Bu olayı diğer şelalelerde göreceğinizi tahmin etmiyorum. Sadece bu şelalede böyle bir görüntü var. Diğerlerinde yok. Ben Türkiye genelinde şelalelerin çoğunu gezdim. Böyle bir görüntü bulma şansınız yok. Evet. Üzeri e, Tortum Gölü. Tortum Gölü'nden Tortum Çayı'nın döküldüğü alan. Gölden sonraki alan.
Ben
Evet. O gökkuşağını çekiyorum zaten. Buraya herkes seyre gelmiş. Şu anda yaşlı, genç herkes
Atlarım da bir daha seni bulamadım.
seyir ediyor şu anda şelaleyi. Türkiye'nin her tarafında burayı görmek için gelenler var. Evet, şelaleden şimdilik görüntülerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.